Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu içerikte sizlere ölçme ve değerlendirmenin temel kavramlarından olan değerlendirmeden bahsedeceğim. Hazırsak başlayalım. Öncelikle ölçme kavramını hatırlamakta fayda var. Hatırladığımız gibi ölçme, belirli bir özelliğin uygun bir ölçme aracıyla sayı veya sembollere dönüştürülmesi işlemiydi. Bu işlem sonucunda bir ölçüm elde ediyorduk. Ölçmenin bittiği noktada da aslında değerlendirme başlıyor. Değerlendirme temelde bir karara, yargıya ulaşma süreci diyebiliriz. Ancak bu kararları ve yargıları tabii ki gelişigüzel almıyoruz. Mutlaka bir ölçüme dayandırıyoruz. Elde ettiğimiz ölçümleri ölçüt veya ölçütlerle karşılaştırarak bir yargıya, karara ulaşıyoruz. Bu yaptığımız işleme de biz değerlendirme diyoruz. Tanımdan da anlaşılacağı gibi bazı durumlarda birden fazla ölçüt de söz konusu olabilir. Bunu da kenara not etmekte fayda var. Şimdi bunu biraz bütünleştirmeye çalışalım. Daha önceki videoda hatırlarsanız ölçmenin öğelerini ayırmıştık bir cümleyi. Orada nerede özellikten bahsediyor, nerede ölçme aracından bahsediyor, nerede ölçümden bahsediyor diye sorularımızı sormuştuk. Aynı şekilde burada da hem ölçmeyi hem de değerlendirmeyi tanımlamaya çalışacağız. Örneğimize baktığımız zaman Ahmet ölçme ve değerlendirme dersinin sınavından 80 aldı ifadesi var. Burada kırmızı ile gösterilen özellik, yani ölçme değerlendirme dersindeki başarı. Ölçme aracı bir sınav olarak burada tanımlanmış. Elde edilen ölçümde bir sayıyla gösterilmiş. Bu da bizim ölçümümüzü ifade ediyor. Buraya kadar olan kısmı ölçme işlemiydi. Değerlendirmeye geçtiğimiz zaman bir ölçütün belirlenmiş olması gerekiyor. Bu örnek için konuşacak olursak 50'nin üzerinde bir not aldığı için dersi geçti ifadesinde 50'nin üzerinde not almak ölçütü ifade ediyor ve dersi geçti de kararı, yargıyı ifade ediyor diyebiliriz. Tekrar edecek olursak ölçmenin bittiği noktada, yani ölçümün elde edilmesiyle aslında değerlendirme süreci başlıyor. Değerlendirme sürecinde de mutlaka bir ölçüt veya birden fazla ölçüt kullanarak bir karara, yargıya ulaşıyoruz diyebiliriz. Eğitimde değerlendirme dediğimiz zaman aklımıza birçok örnek geliyor olabilir. Bu örnekleri incelediğimizde bazılarının amacına göre farklılaştığını ya da bazılarının da ölçütüne göre farklılaştığını görebiliriz. Burada da değerlendirmeyi ölçüte göre ve amaca göre olmak üzere ikiye ayıracağız. Ölçüte göre değerlendirme dediğimizde aslında iki farklı ölçütten bahsediyoruz. Yapılan değerlendirmede kullanılan ölçüt ya mutlaktır ya da bağlıdır diyebiliriz. Amaca göre değerlendirmeye geldiğimizde ise burada üç farklı değerlendirmeden bahsediyoruz. Amacına göre tanılayıcı değerlendirme, biçimlendirici değerlendirme veya düzey belirleyici değerlendirme şeklinde sınıflandırabiliriz.
Baktığımız zaman ölçüte göre değerlendirmede bağıl ve mutlak ölçüt olduğundan bahsetmiştik. Peki nedir bu ikisi arasındaki fark? Bağıl ölçüt, elde edilen ölçümler değerlendirme sonucunu değiştiriyorsa biz buna bağıl ölçüt diyoruz. Bağıl ölçütü anlatan bazı kaynaklarda ölçütün grubun içerisinden çıkarıldığı gibi bazı tanımlar okuyabilirsiniz. Ancak bunlar yeterince doğru tanımlamıyor. Burada temel yaklaşım noktası bir başkasının ölçümü benimle ilgili alınacak kararı etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Ölçütün yapısına bu şekilde bakarak bir karar veriyoruz. Bağlı olup olmadığını değerlendirmek için. Bağlı ölçütte gruplar arası karşılaştırma yapmak güç. Bağlı ölçüte örnek verelim. Çan eğrisi bazı üniversitelerde geçti kaldı kararları için kullanılan bir ölçüttür. Baktığımız zaman çan eğrisi dediğimiz ölçütte aslında ne var? Grubun ortalaması belirleniyor ve daha sonra da grubun ortalamasının üstünde veya altında olma durumuna göre de geçti kaldı kararları veriliyor. Bağlı ölçüt ne zaman kullanılır diye baktığımız zaman tabii bunun da işlevsel olduğu bazı konular var. Özellikle sınırlı sayıda kontenjan varsa bağlı ölçütü kullanmak mantıklı oluyor. Bağlı ölçüt kontenjan kadar kişiyi almamızı sağlıyor. Bunun tipik örneklerinden biri de mesela üniversiteye girişlerdir. Yerleştirme kılavuzlarına baktığımız zaman mesela oraya başvuranlar arasından en yüksek puana sahip ilk 40 kişi alınacaktır. Dolayısıyla da burada bağlı bir ölçüt kullanılıyor diyebiliriz. Mutlak ölçüte geldiğimiz zaman elde edilen ölçümler değerlendirme sonucunu değiştirmiyor. Yani bir başkasının ölçümü benimle ilgili alınacak kararı değiştirmiyor. Böyle bir durum söz konusuysa kullanılan ölçüt mutlaktır diyebiliriz. Mutlak ölçütler gruba bağlı olarak değişmediğinden gruplar arası karşılaştırma yapmak mümkündür. Yani iki farklı grupta bireyler olduğunu düşünelim örnek olarak. Aynı dersi alan A ve B şubesi olsun. Her iki şubede de 75 alan birisi olsun. Mutlak ölçüt varsa bu durumda her ikisi de aynı notla geçecektir. Çünkü şubeleri farklı bile olsa geçti kaldı kararlarında diğerlerinin ölçümleri bireylerin kararlarına etki etmeyecekti. Bağlı ölçütü düşünecek olursak mesela A ve B şubesinde iki kişi olsun ve bunlar çan eğrisine tabi olsunlar. A şubesinde ortalama 45 olsun, diğer şubede ortalama 80 olsun. 80 ortalama olan şubede 75 alan kalacakken 45 ortalama olan şubede 75 alan yüksek bir notla geçecek. Dolayısıyla bu yüzden gruplar arası karşılaştırmalar için bağlı ölçütün kullanılması uygun değil. Peki mutlak ölçüt nerede işe yarıyor? Kontenjan sınırının olmadığı durumlarda özellikle asgari yeterlilikleri tanımlamak açısından mutlak ölçüt oldukça faydalı. Yani mutlak ölçüt yeterlilikleri dikkate alıyor. Bunu not etmekte fayda var.
Burada çeşitli örneklerimiz var. Öncesinde videoyu durdurup siz de ölçüte göre aşağıdaki durumları sınıflandırabilirsiniz. Yani hangi değerlendirme yapılmış. Şimdi bunları birlikte yanıtlayacak olursak, sınavdan geçebilmek için en az 50 puan alınması mutlak bir ölçüt tanımlıyor. Neden? Başkalarının aldıkları puanlar benimle ilgili kararı etkilemiyor. Yani ben 51 aldım, diğer herkes 100 alsa da onlar da geçiyor, ben de geçiyorum. Veya ben 49 aldım, diğer herkes 0 alsa da onlar da kalıyor, ben de kalıyorum. Yani diğerlerine göre benimle ilgili bir karar, yargı, değişiklik göstermiyor. Diğerine baktığımızda sınavın aritmetik ortalamasının üstünde not alan ilk 10 kişinin sınavdan başarılı sayılması. Burada da birden fazla ölçüt olduğunu görüyoruz. Sınavın aritmetik ortalamasının üstünde olması, yani buradaki sınıftaki ortalama nerede oluştu? 40'ta mı oluştu, 50'de mi, 60'ta mı bunu bilmiyoruz. Diyelim ki ben 55 aldım. Ortalama 45 ise geçtim. Ama ortalama 65 ise kaldım. Dolayısıyla diğerlerinin başarısı benimle ilgili alınacak kararı etkiliyor. Bu yüzden burada kullanılan ölçüte bağlı ölçüt diyebiliriz. Diğer örneği size bırakıyorum. Şuradan da bir örnek çözelim. Mesela en alttaki örneğimiz olsun. ALES puanı en az 70 olanlar arasından ilk 10 kişinin mülakata alınması. Baktığımız zaman burada birden fazla ölçüt olduğunu görüyoruz. En az 70 olanlar arasından ilk 10 kişi. İlk 10 kişi demek aslında bir bağlı ölçüt tanımlıyor, değil mi? Yani baktığımız zaman benden başarılı 10 kişi varsa ben o ilk 10 kişinin arasına giremeyeceğim. O yüzden bağlı bir ölçüt. Diğerine baktığımız zaman en az 70 alması ise ALES puanında diğerlerinin ne aldığından bağımsız olarak ben iyi bir performans gösterdiysem zaten 70 puan alacağım. Dolayısıyla da burada mutlak bir ölçütten bahsediyoruz. Mutlak artı bağıl bir durum söz konusu. Böyle bir durumda yapılan değerlendirmeye biz ne diyeceğiz? Böyle bir durumda yapılan değerlendirmeye sonuç olarak yine bağıl değerlendirme diyebiliriz. Neden? Çünkü içerisinde bir tane bağıl ölçütü olması aslında yapılan değerlendirmeyi bağıl değerlendirmeye dönüştürüyor. O yüzden birden fazla ölçütün olduğu durumlarda ölçütlerin hepsi mutlaksa yapılan değerlendirme mutlak, en azından bir tanesi bağıl ölçütse yapılan değerlendirme bağıl diyebiliriz. Sanıyorum anlaşıldı. Buradan ölçüt ve karar ilişkisine geçebiliriz. Ölçüt ve karar ilişkisine baktığımız zaman mesela ölçümlerimiz burada yer alıyor olsun. Yani öğrencilerin aldıkları notlar 6, 47, 71, 47 diye gidiyor. Şimdi bu ölçümleri iki farklı ölçüte göre değerlendirelim. Bakalım sonuçlar değişiyor mu? Mesela şöyle bir ölçüt belirlenseydi, ilk 5 kişi başarılı denilmiş olsaydı, böyle bir durumda sıraladığımızda ilk 5 kişi yani Hatice'ye kadar olan kısım başarılı olacaktı. Burada Hatice başarılı, Mehtap başarısız görünüyor.
Bir diğer ölçütümüz 55 üzeri başarılı şeklinde, 55 puan üzeri başarılı. Burada baktığımız zaman 55 puan üzerinde alanlar başarılı sayıldığında Hatice de başarılı, Mehtap da başarılı oluyor. Dolayısıyla Mehtap'la ilgili alınacak karar ölçüte göre değişkenlik gösteriyor. Bir önceki ölçüte baktığımızda, yani ilk 5 kişi başarılı dediğimizde aslında Hatice ile Mehtap arasında ufak bir farklılık vardı. Ancak geçti ve kaldı gibi ciddi bir karar için sanki arada büyük bir fark varmış gibi görünüyor, değil mi? Burada ortaya çıkan durum aslında ölçütün ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Buradan hareketle şunu diyebiliriz sanırım. Ölçümlerimiz amaca uygun ve hatalardan arınık olsun. Yani ölçümlerimizle ilgili hiçbir problem yok. Ölçütümüz yanlışsa alınacak karar ne yazık ki hatalı olacaktır. Veya tam tersi olsaydı, mesela burada şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki sınıftaki geçme notu 60'ın üzerinde alanlar başarılı sayılsın. Böyle bir ölçüt belirledik. Bir önceki uygun olmayan ölçüt içinde ölçütümüz şu olsun. 30'un üstünde alanlar başarılı sayılsın. Şimdi bir sınavda 30'un üstünde alanların başarılı sayılması aslında çok da mantıklı, makul bir yaklaşım değildir. Neden? Çünkü bu öğrenci 30 alıyorsa demek ki içeriğin çoğunluğuna sahip değil. Çok az bir kısmıyla ilgili bilgisi var demektir. Böyle bir öğrenciyle ilgili geçti kararını vermek tabii ki hatalı olacaktır. Ölçütümüz doğru olsun, yani 60 ve üzerinde alanlar başarılı olsun. Böyle bir durumda aslında ölçütümüzün makul olduğunu nereden söylüyoruz? Sınavdaki içeriğin yarısından bir fazlasına sahip olması aslında geçerli not alması için yeterli olabilir. Bunda hemfikir olabilir sanırım. Dolayısıyla ölçütümüz doğru olduğunda kararımız doğru olabilir mi? Hayır. Bu aynı zamanda ölçümlere bağlı. Burada kastımız nedir? Diyelim ki bir sınav yaptık ancak gözetmen dikkatsiz, işte öğrenciler kopya çekmiş veya sınavda sorular hatalı. Bu tür durumlar neye neden oluyor? Tabii ki ölçümlerin geçerliliğinin, güvenilirliğinin düşmesine neden oluyor. Yani amaca uygun olmuyor ve hatalı ölçümler elde etmiş oluyoruz. Böyle bir durumda da alacağımız kararlar yine hatalı olacaktır. O yüzden hem ölçümlerin hem de ölçütün amaca uygun ve hatalardan arınık olması alacağımız kararların doğru olmasını sağlayacaktır. Buradan neye atıf yapabiliriz? Diyebiliriz ki hem ölçme hem de değerlendirme eşit öneme sahiptir. Yani birini diğerine göre üstün tutmak doğru değil. İkisine de aynı önemi, hassasiyeti göstermek gerekiyor. Amaca göre değerlendirmeye geldiğimizde burada 3 farklı değerlendirmeden bahsedeceğiz. Bunlar tanılayıcı, biçimlendirici ve düzey belirleyici değerlendirme. Tanılayıcı değerlendirme ne zaman kullanılıyor diye baktığımız zaman öğretim sürecinden önce.
Yani eğitim öğretim sürecini düşünün. Henüz başlamamış. Burada siz bir değerlendirme yapıyorsunuz. Biraz daha somutlaştıralım. Diyelim ki bir yabancı dil kursuna gittiniz. Kursa gittiğinizde ilk olarak size bir test yapılıyor, bir sınav yapılıyor. Bu sınavla yapılacak değerlendirmenin amacı tabii ki size bir not verip sizi kurstan göndermek değil. Kursa başlamadan önce seviyenizi belirlemek ve sizi uygun programa yerleştirmek. Dolayısıyla da baktığımız zaman burada bireylerin yeterliliklerine uygun programlara yerleştirilmesi ya da grubun düzeyine uygun programın belirlenmesi söz konusuysa böyle bir durumda kullanılan değerlendirmeye ne diyoruz biz? Tanılayıcı değerlendirme diyoruz. Alınan puanlar bireyi tanımak için kullanılıyor. Başka bir amacı yok. Biçimlendirici değerlendirmeye geldiğimizde ne zaman kullanılıyor diye bakalım. Öğretim süreci içerisinde ders veya ünite sonlarında kullanılabiliyor. Yani sürecin içerisinde herhangi bir zamanda biçimlendirici değerlendirme yapılabilir. Amacımız nedir? Eğitim programının yeniden düzenlenmesi. Yani yapılan değerlendirme ile öğrencilerin öğrenme eksiklikleri belirlenmeye çalışılıyor ve eksik olan öğrenmelerinin veya kavram yanılgılarının giderilmesi adına, öğrenme çıktılarının iyileştirilmesi adına program yeniden düzenleniyorsa, değerlendirme bu amaçla kullanılıyorsa yapılan değerlendirmeye biz biçimlendirici değerlendirme diyoruz. Amacımız öğrenme eksikliklerini tespit etmek, gerekirse konu tekrarları veya ilgili öğrencilerin etütlere yönlendirilmesi vesaire gibi uygulamalar için biçimlendirici değerlendirmeyi kullanıyoruz. Son olarak bakacağımız değerlendirme türü ise düzey belirleyici değerlendirme. Aslında en alışık olduğumuz değerlendirme bu. Yani değerlendirme deyince aklımıza gelen şey bu. Ne zaman yapılıyor diye baktığımız zaman öğretim süreci içerisinde belirli aralıklarla ya da öğretim sürecinin sonunda. Öğretim sürecinin sonunda olması kesin. Yani her öğretim sürecinin sonunda mutlaka öğrencilerin eriştikleri düzey veya başarı düzeyleri tespit edilmesi gerekiyor. Burada bireyler arasındaki farklılıkları ortaya koymak amacıyla değerlendirme yapılıyor. İşte buna üniversitede ise vize final deniyor. Okulda ise birinci sınav, ikinci sınav deniyor. Sonuç olarak bu yapılan değerlendirmede amacımız öğrencilerin eriştikleri düzeyleri belirlemek ve öğrenciler arasındaki farkları ortaya koymak. Düzey belirleyici değerlendirme ile öğrencilerin öğrenmelerini iyileştirme amacımız yok. Yani yaptığımız değerlendirmenin sonucuna göre programı yeniden düzenlemekten bahsetmiyoruz. Burada artık öğrencilerin eriştikleri düzeyleri tespit etmek ve raporlamak için düzey belirleyici değerlendirmeyi kullanıyoruz. Amaca göre değerlendirmeleri biraz daha somutlaştırmak açısından eğitim öğretim sürecini düşünelim. Yani 1. haftadan 14. haftaya kadar 14 haftalık bir eğitim öğretim süreci olsun. Sürecin hemen başında yapılan değerlendirme tanılayıcı değerlendirme. Sürecin içerisinde yapılan değerlendirme biçimlendirici de olabilir, düzey belirleyici de olabilir. Buradaki farklılık nedir diye baktığımızda Biçimlendirici değerlendirmede öğrenciye not verme amacımız yok. Yani burada öğrencinin varsa öğrenme eksikliklerini belirlemek ve kavram yanılgılarını tespit etmek, daha sonra da programı yeniden düzenleyerek bu eksiklikleri gidermek amacıyla bu değerlendirmeyi yapıyoruz. Düzey belirleyici değerlendirmede ise öğrencilere not veriyoruz, eriştikleri düzeyi belirlemiş oluyoruz. Düzey belirleyici değerlendirme için dönem içerisinde belirli aralıklarla ya da dönemin sonunda diye söylemiştik zaten. Dönemin sonunda olması zaten kaçınılmaz. Sürecin sonunda öğrencilerin başarısını tespit etmek gerekiyor. Burada bazı örneklerimiz var. Bu örneklerimizi de videoyu durdurup amaca göre değerlendirme açısından sınıflandırabilirsiniz. Birlikte bakacak olursak, yapılan hazır bulunuşluk testinde ortalamanın üstünde olanların farklı bir şubede eğitime başlaması şeklinde bir ölçüt varsa, burada yapmış olduğumuz değerlendirme eğitim öğretim sürecinin başında değil mi? Yani bireylerin uygun programlara yerleştirilmesi söz konusu. Dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Tanılayıcı değerlendirme diyoruz. İzleme testinde sınıf ortalamasının altında alan öğrencilere yönelik konu tekrarı yapılması. Burada yapılan değerlendirmenin amacına baktığımızda biçimlendirici değerlendirme olduğunu görebiliyoruz. Diğer örneği de size bırakıyorum. Son olarak şuna bakalım. Dönem sonu sınavında 60 puan altında alanların başarısız sayılması söz konusu. Böyle bir ölçüt tanımlanmış. Burada da dönem sonu sınavından bahsediyor zaten. Düzey belirleyici değerlendirme olarak tanımlayabiliriz. Özetleyecek olursak biz değerlendirmeyi ölçüte göre ve amaca göre olmak üzere ikiye ayırdık. Ölçüte göre değerlendirmede mutlak bağıl, amaca göre değerlendirmede tanımlayıcı, biçimlendirici ve düzey belirleyici olarak bunları tanımladık. Tabii ki her değerlendirme hem ölçüte göre hem de amaca göre sınıflandırılabilir. Yani bir değerlendirme bağıl ölçütün kullanıldığı düzey belirleyici değerlendirme olabilir veya bir başka değerlendirme mutlak ölçütün kullanıldığı biçimlendirici değerlendirme olabilir. O yüzden de şöyle bir algı oluşmasın. Bağıl değerlendirme ise işte bu kesinlikle tanımlayıcı, düzey belirleyici, biçimlendirici değerlendirme değildir gibi. Bu yanlış bir algı olur. Burada her iki sınıflandırmaya göre de bir değerlendirmeyi tanımlamak mümkün. Buradaki matrisi de bunu anlamak için kullanabiliriz. Yani bağıl ölçütün kullanıldığı tanımlayıcı, biçimlendirici ve düzey belirleyici değerlendirmeden bahsedebiliriz. Ya da mutlak ölçütün kullanıldığı tanımlayıcı, biçimlendirici, düzey belirleyici değerlendirmeden bahsedebiliriz. Burada az önceki örneklerimizi de yerleştirdiğimizde aslında zihnimizde oturmuş olacaktır diye düşünüyorum. Umarım anlaşılmıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.